Merhaba arkadaşlar, Nasıl Olur kanalına hoş geldiniz. İyi seyirler. Solucanlar üzerlerinde ve sindirim sistemlerinde bulunan vücut sıvılarını gübreye çevirir. Bu gübre de bitkilerde patojenlere karşı direnç sağlar ve en önemlisi toprağı inanılmaz derecede zenginleştirir. Filistin topraklarına yerleşen museviler çölleşmiş toprağı ıslah etmek için önce tuzundan arındıracak çalışmalar yapmış. Halk el birliğiyle küçük akarsuları bir gölette toplayarak çölün kumlarına salmış. Kumlar suları yutarak tuzu açığa çıkarmış ve halk da bu buz tabakasını kazıyarak tekrar su vermiş. Bu işlemi birkaç kez tekrarlayınca kumların arasında solucana denk gelmişler ve artık kumun bir canlının yaşayabileceği kıvama geldiğini görmüşler. Daha sonra organik çöpleri buraya yığarak solucanların gübreleriyle iyice zenginleşen topraklarda tarım yapmaya başlamışlar. Böylece şu anda kendi gıda ihtiyaçlarının üçte ikisini karşılayabilen ve tarımda çığır açan bir devlet haline gelmişler. Ayrıca solucanı ilk gördükleri günü Solucan Bayramı olarak kutlamışlar. Özellikle kırmızı California solucanı sindirim sisteminin daha hızlı çalışması sebebiyle tarımda çok önemli bir yere gelmiş. Hatta ülkemizde Mehmet Aksoy adlı bir girişimci bavullarla Rusya'dan getirdiği bu solucanlarla organik gübre işine başlamış ve yıllık cirosu beş milyon liraya ulaşmış. Ayrıca Charles Darwin ölmeden birkaç yıl önce solucanlarla ilgili bir kitap yazmış. Bu kitabında solucanların çürümüş organik gıdalarla beslenerek nasıl toprağı verimli hale getirdiğine değinmiş. Solucanların dışkılarını tartan Darwin, solucanların her yıl dört dönümlük bir arazide on on iki ton toprağı yukarıya taşıdıklarını hesaplamış. Kitabında ise şöyle diyor. Saban insanın en eski buluşlarından. Fakat ondan çok önce topraklar solucanlar tarafından sürülüyordu ve hala sürülüyor. Sanmam ki hayvanlar aleminde dünyanın tarihi üzerinde mütevazi toprak solucanları kadar önemli rol oynamış başka bir yaratık olsun. Ve son olarak Darwin solucanların işitme duyularını test etmek için onlara flüt ve piyano çalmış. Solucanlar müziğe tepki vermeyince defterine not düşmüş. Solucanlar işitme duyusundan yoksun. Nasıl Olur kanalını izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarla karşınızda olacağız.